Yok, yok ayarlanmıyor. Hmm. Ben de baktım öyle ayarlanıyor bir şey mi? Yok. yok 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 Abi adam anladı bana açacağını. Of. Evet motivasyon oldu ya. Giderdin. Ne? Hadi be. Ya ama yürü be onda bir şey yok ki ya. Kodumun oyunu seni ya Oğlum gitme daha geri ver daha Oğlum takım oyunu bilmez misin alırsın geri verirsin top yaparsın gidersin sonra Oğlum artık kılıçlar çekildi He? Kılıçlar çekildi artık Oğlum 2-1 lan maç Kopmuştu bir şey yok Hadi, hadi. Hayır, hayır. Tamam. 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 Allah'ım ya Rabbim değdireceğim ya. Ya bu pası böyle vermiyor muydu? Ortaya verecek adam gol atacak. Gerek ya. yok sen vuracaksın abi orada. Daha adam kalmadı Pampere ben zaten. Girmez, girmez. girmez. Bu sayı Girer, girer, girer. Ben bekliyorum kalenin önünde. <laughs> <Bu> gördüm. <laughs> Lan kanka. Abi attım daha ne da yapayım? Oraya saldım zaten ya sen ya atacaktın. <laughs> Bey zaten <gülüyor> ah onu <laughs> yapaydık. Bunu yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Boyun bizde. Boyun bizde yemeyelim. Heh, <laughs> bırak yemez onu. A sloppy pass. Ana kodum çocuğu. Dangerous looking attack. And the attempt just band, uh, band, so band. Uh, band. Making use use of his physical strength to to on to to Well, Well foul play, says the referee. And he did well to der it out. But he keeps going. That's not a bad ball. Just couldn't capitalize there. Bad ball, the other one. Can they create something from here? Chick, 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 chick. Çok güzel pas be. Bu ne güzel paslı var öyle. <laughs> Yok çok güzel paslı <laughs> valla. Bakayım kaleci açtı, açmadı. <laughs> yap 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 çok güzel beyler be. Hmm. Hı O Oğlan maç biterken ne ya, oldu? Ya bak senin o paslarını hala anlayabilmiş değil mi acaba? <gülüyor> <gülüyor> dene dene bana. <falan. gülüyor> Yok yok bu dönerek pas vermeler falan var ya, hayır hayır bu pas normal pasını demiyorum. En son şeyi bile, asisti bile dönerek şey, pas verdi. Hani artistlik pas verdi. <gülüyor> <gülüyor> Bir güzel oynadık güzel, böyle devam edelim, alacağız bu maçı hadi. Kupa yakışır bize beyler, İlk kupamızı alalım ya. lunch on other, but between the sides perfectly positioned to take it away well possession tells you everything nothing really to split the two teams up you have to say it's been an enthralling encounter up to now both teams playing some really expensive just had to keep his concentration to the maximum any game, or this corner, bear fruit for them Now uh, the delivery. Cool. Cool. Yeah, outside for the uh... Well nothing comes of the attack when all is said and done. Back on. <laughs> <laughs> How can he take them on and beat them?

direkleri yıktın orada ama abi hadi ya Aman Tanrım Yeah A fantastic diving save and firing it into the area the end product just wasn't there but i'm glad that none of them were yeah yeah that's not so bad i'm excited about that possession lost, intercepted Now can they counter clinically? bir saniye geç versen. Ulaş. Çek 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 çek. Ne yapacağız? <laughs> evet, ben de öyle dedim ama. Hadi. İşte budur be. <laughs> Mükemmel pas. Ne bileyim kaydedeceğim bakacağız yarın artık. Yenilmezsek. Herif tutuyor la beni. Ah! Adam tuttu beni abi. Yoksa çok güzel pastı ah. Geride beklet takımı. Yok, yok yok yok. Çok güzel. Haydi bakalım. Bakar. Bakar. Gidiyoruz burcum birlikte. Git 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 sen sen git sen git oğlum sen git sen git sen git ee, o... geçmiştin çünkü adama. <laughs> güzel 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 ha bak o da hakkını verdi şutun. O düğmeye mi basmıştı ne yapmıştı? Hadi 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 Eski hadi Güzel tamam sıkıntı yok sıkıntı yok hadi Harika Güzel. harika Lan gidiyorsun sandım gidiyorsun Hadi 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 オッサンドオッサンドオッサンドオッサンドオッサンド I'll tell you what, the superstitious amongst the fans won't want me to say this, but they are in position, Lee, to win the title. Well, it's the fear that gets you, Derek. You feel so close. You have one hand on the trophy. It could all be lost in the blink of an eye. Keep your focus. Hold on the bear. And unable to keep the ball. Well, there's still scope for late drama here. Five minutes left, and just one goal between the sides. Lan biri koşuyordu sonra kayın mı oldu? Ne oldu? Ne oldu? <gülüyor> <gülüyor> bir şeyler oldu orada. Ha, <laughs> <laughs> biri bir, koşuyordu benim, gördüm. Benim, konusunu. benim adamın kondisyon, kondisyon kondisyon kalmadı yani. Çok güzel. Tam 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 tam. Sıkıntı yok sıkıntı yok.

Napi. Aynen. Cengiz, Burak. <laughs> Gökçen nerede? Yusuf. Minnoş. <gülüyor> <gülüyor> Mehmet Cengiz Bey girin. Dur.